Yünlü ile Kahve. Ormanın birinde Yünlü ve Kahve adında iki ayı yavrusu yaşıyormuş. Yünlü ile Kahve çok iyi iki arkadaşmışlar. Her gün sabahtan akşama kadar ağaçların arasında oyunlar oynarlarmış. Bir gün yine ormanda birlikte oyun oynarlarken Yünlü büyük bir çam ağacı görmüş. "Oo, ne kadar kocaman bir ağaç bu böyle" demiş. O sırada yerde duran bir parça eti fark etmiş. Hemen yere eğilip eti almış. Kahve de Yünlü'nün peşinden hoplayıp zıplayarak çam ağacının yanına gelmiş. Onun geldiğini gören Yünlü elindeki et parçasını aceleyle arkasına saklamış. Kahve Yünlü'nün bir şey sakladığını hemen anlamış. "Elinde ne var? Ne saklıyorsun benden? Hadi bana da göster" demiş Kahve. "Hayır, göstermem. Bulduğum şeyi tek başıma yiyeceğim" deyip birkaç adım geri gitmiş Yünlü. Hmm, demek yiyecek bir şeyin var ve benimle paylaşmıyorsun, öyle mi demiş. Sonra da yüzünü buruşturarak ben de yemek istiyorum demiş ve Yünlü'nün arkasına sakladığı yiyeceği görmeye çalışmış. Bir de bakmış ki Yünlü'nün elinde güzel bir et parçası duruyor. Hemen uzanıp etin bir ucundan yakalamış. Yünlü bir taraftan, Kahve de diğer taraftan eti çekiştirmeye başlamışlar. Kahve, ben de yiyeceğim diye bağırıyormuş. Yünlü ise, hayır, bu eti ilk ben gördüm, sana vermem diyormuş. Kahve birden eti kapmış ve koşmaya başlamış. Yünlü de onun peşinden koşup eti geri almış. Yünlü ile Kahve'nin bağırışmaları bütün ormanda yankılanıyormuş. Ormandan geçen tilki Foxy de onların sesini duymuş. Hemen yanlarına gelerek, neden kavga ediyorsunuz minik ayıcıklar? Ne oldu diye sormuş. Foxy'nin sorusu üzerine, ben de et yemek istiyorum diye bağırmış Kahve. Yünlü sinirli sinirli, hayır bu eti ben buldum, ben yiyeceğim diye atılmış. Foxy gülerek, şimdi anladım. Bu et parçası için kavga ediyorsunuz. Ama bunun için kavga etmenize gerek yok ki. Ben bu eti sizin için eşit şekilde bölüştürebilirim.
Tabii önce evime gidip terazimi almam lazım demiş. Yünlü şaşkın şaşkın teraziyle ne yapacaksınız ki diye sormuş. Bölüştürdüğüm etler eşit mi kontrol edeceğim. Siz beni burada bekleyin. Ben hemen döneceğim demiş. Yünlü ile Kahve Foxy'yi beklemeye başlamışlar. Beklerken de ellerini bir an bile etten ayırmamışlar. Sincap Hanım ise ağacın tepesinden onları seyrediyormuş. Kısa süre sonra Foxy terazisini alıp gelmiş. Eti almış, dişiyle ikiye bölmüş. Terazinin iki kefesine birer parça koymuş. Bu parça biraz daha ağır deyip sağ kefedeki eti almış. Etin bir kısmını afiyetle yemiş. Geri kalanını yeniden kefeye koymuş. Bu sefer de sol kefedeki et daha ağır gelmiş. Foxy onu da bir parçasını kopararak yemiş. Kalanını yine kefeye koymuş. Ama terazi bir türlü dengelenmiyormuş. Foxy etlerin ağırlıklarını eşitlemek için bir sağ kefedeki eti, bir sol kefedeki eti yiyip duruyormuş. Bu işi o kadar tekrarlamış ki sonunda kocaman et parçasından geriye bir şey kalmamış. Foxy ise terazisini almış ve Yünlü ile Kahveye gülerek oradan uzaklaşmış. İki minik ayı şaşkınlıkla Foxy'nin ardından baka kalmışlar. İşte o an kurnaz tilkinin oyununa geldiklerini anlamışlar. Olayın başından beri onları izleyen Sincap Hanım, "Ee, iki kardeş bir et parçasını bölüşemez ve bunun için tilkiden yardım beklerse böyle olur işte" demiş. Yünlü ile Kahve eti eşit olarak paylaşamadıklarına çok pişman olmuşlar. Ama bu olay sayesinde paylaşmanın önemini anlamışlar ve bir daha da Foxy'nin oyununa gelmemişler.